Fırsatını bulmuşken bir örnek vereyim dedim. Şimdi genelde tartıştığım düz dünyacı arkadaşların klişe laflarından biri. Su bükülmez, hiçbir kuvvet suyu bükemez, şekil veremez, su her zaman kendi seviyesini bulur, düz kalır falan filan. Şimdi bu bir fermantasyon için hava kilidi. Yani burada altta kova var. Basınçtan dolayı şunun içinde basınç var. Suyu ittiriyor, büküyor. Normalde bu su dengeli bir şekilde duruyordu. Şimdi benim vermek istediğim örnek şu. İyi bakarsanız suyun ne kadar net şekilde büküldüğünü görüyorsunuz. Zaten hava kabarcığı atıyor. Basınç yüzünden bükülüyor şu an. Yani hiçbir kuvvet suyu hani bükemiyordu abi? Bu net olarak dünyanın küre olduğuna bir kanıt diyemeyiz ama yani bu suyun nasıl kuvvetler karşısında şekil alabileceğini çok net gösteriyor. Bu su neden abi burada dümdüz durmuyor? Tamam, hava basıyor bunu. Hava bastığı zaman dümdüz dursun abi. Hava kabarcığı çıksın. Bak. Kavisi görebiliyor musunuz? Çok net bir şekilde su şu an bükülmüş. Herhalde görüyorsunuzdur yani. Demek ki su belirli kuvvetler karşısında şekil alabiliyor. Yani zaten çok fazla örnekler var da bükülme ile ilgili hani sorduğunuz için bak bu ona çok güzel bir örnek. Küçücük bir alanda bile su belirli bir güç karşısında net şekilde eğim alıyor. Şimdi buna iç bükey eğim dersiniz, bilmem ne dersiniz. Yani sizin çeneniz hiçbir zaman susmuyor. <laughs> Hep siz doğrusunuz abi. <coughs> Yani şu kadarcık bir basınç altında bile su eğim alabiliyor. Dünyanın kütle çekim kuvvetine baktığınızda ben başka bir konuda onu böyle amatör hani bir şekilde, ben de çok hani profesyonel bir seviyede bir insan değilim. Amatör insanların amatörce hani matematiğe bulaşmadan, fiziğe çok bulaşmadan gündelik hayattaki fizik bilgimizle amatör insanlarına nasıl açıklanır açıklamıştım ben daha önce başka videoda. Bu da güzel bir örnek oldu yani şu anda. Su bükülebiliyor arkadaşlar. Önemli olan suyun bükülebilir kuvveti alması. Siz yeryüzündeki suyu görüyorsunuz. Hani küçücük alandaki su birikintilerini, topluluklarını, işte havuzdur ne bileyim, bardaktaki su. Bardaktaki suyu örnek veriyorsunuz. O zaman bardaktaki suya bu da örnek olabilir yani.
Bakın bükülüyor. Yani suyu çok büyük metrekarelere yaydığınız zaman dünyanın küre oluşundan dolayı o suda eğiliyor. Sadece siz tepeden kocaman bir adam olmadığınız için tepeden böyle dünyaya bakıp da suyun bükük olduğunu göremiyorsunuz. Dünya üzerinde bir karıncadan küçüksünüz siz yani. Küçük alanları görebildiğiniz için her şeyi düz görüyorsunuz. Olay bundan ibaret.